Merhaba arkadaşlar, Unity'de kısaca nedir serisine devam ediyoruz. Şimdiki konumuz string empty fonksiyonu. Unity oyun motorunda string empty ifadesi bir boş karakter dizisi ifade eder. Bu ifade boş bir dizi oluşturmak için kullanılabilir ve boş bir diziyi ihtiyaç duyulduğunda kullanılması önerilir. Boş bir dizi bir metin değeri bekleyen birçok farklı durumda kullanılabilir. Örneğin bir metin kutusunda varsayılan değer olarak boş bir dizi kullanılabilir veya bir kullanıcının bir metin kutusuna bir değer girmemesini izin vermek için kullanılabilir. String empty ifadesi diğer boş bir dizi oluşturma yöntemlerine göre daha performanslıdır. Çünkü her seferinde yeni bir e, çünkü her seferinde bir yeni boş dizi, boş dizi nesnesi oluşturmak yerine aynı nesne referansını kullanır. Konumuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.